Aslında şöyle, normalde üniversite sınavlarının bir rutini vardı. Önce sınavlar yapılır, öğrencilerin puanları ve sıraları hesaplanır. Öğrenciler bu hesaplanan puanlar ve sıralarla normal genel tercih döneminde ilk tercihlerini yaparlardı ve üniversitelere yerleşirlerdi. Bu boşluğun yaklaşık 90-100 bin, bazı yıllar 120-130 bin, biraz böyle sistemin değiştiği yıllarda 180 binlere falan çıktığını gördük bu boşlukların. Psikolojiydi, sınıf öğretmenliğiydi, ondan sonra iktisatta işletmeydi falan derken bir baktık ki eşit ağırlıktaki çoğu bölümde önemli boşluklar oluşmuş.
Merhaba değerli izleyenlerimiz. EğitimGündemi programıyla bir kez daha huzurlarınızdayız. Bugün çok sıcak bir konuyla yine karşınızdayız. Çünkü Türkiye'de üniversite sınavları sonuçlarıyla, olgusuyla, yerleştirmeleriyle, tercihleriyle her zaman gündem olmuş bir konu. Fakat bu yıl bir üçüncü turunda bir gündem oluşturuyor. Çünkü bu yılki puan hesaplamaları, matematik testinin zor olması, işte o bu sebeplerden ötürü depremler yaşadık, seller yaşadık. Bu sene bir katsayının tekrar düşürülmesi, ikinci ek yerleştirme diye yeni kavramlarla tanıştık. Şimdi bugün bu ikinci ek yerleştirmenin tam başladığı günlerde bu konuya ilişkin sorularımızı bir uzmanına soralım istedik ve Salim hocamızı kürsümüze, stüdyomuza misafir ettik. Ona hoş geldiniz diyerek başlayayım.
Hoş bulduk İbrahim Hocam.
Eyvallah. Ayağınıza sağlık hocam. Şimdi benim notlarımda var Nişantaşı Üniversitesi, Öğrenci Tercih Merkezi, Üniversite Tercih Danışmanlığı vesaire ama siz pozisyonunuzu izleyenlerimizin birçoğu sizi çok yakından tanımakla beraber bir kısaca özetlerseniz sonra konumuza geçelim.
Şöyle, Nişantaşı Üniversitesi'nde Üniversite Tercih Merkezi adı altında yayınlanan bir internet sitesinin editörlüğünü yapıyorum. Aynı zamanda üniversitenin yine öğrenci tercih merkezinde yine bir takım destek çalışmalarımızla oradaki bu faaliyetleri yürütmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda sosyal medyada da özellikle Twitter şeyinde de platformunda da öğrencilerin özellikle tercih yapan, üniversite sınavlarına hazırlanan, bu süreci yürüten öğrencilerin sorularını mümkün mertebe kişisel olarak cevaplandırmaya çalışıyoruz. Eskiden bir televizyonculuk geçmişimiz vardı ama normal artık sosyal medya biraz bu merkezi medyanın da önüne geçmeye başlayınca daha çok sosyal medyada bu tip çalışmaları yapmaya ağırlık vermeye başladık. Yaklaşık 8 yıllık SkyTürk, 24 TV ve TV8 deneyimlerimiz oldu toplamda. Şimdi de artık öğrencilere daha birebir erişebildiğimiz sosyal mecralardan ulaşmaya çalışıyoruz hocam. Daha çok konumuz eğitim ve özelliğinde de sınavlar, merkezi sınavlar.
Eyvallah hocam, siz Türkiye'de nüfusun çok büyük bir kısmının genç olduğu ve bu sınavlarla muhatap olduğu bir demografik yapıda diyelim, önemli bir toplumsal hizmet yürütüyorsunuz gerçekten. Çok önemli sorular bu konuyla ilgili. Bir parantez açacağım bir hoca olarak, üniversite hocası olarak. Şimdi çocuklarımızı mezun ediyoruz tabii. Siz bir tercih danışmanlığını yapıp bize gönderdikten sonra biz de onların eğitimlerini tamamlıyoruz. Fakat maalesef mezun olan çocuklarımın ikinci hafta, üçüncü hafta görüşme selamlaştığımızda hocam işsizim, henüz iş bulamadım, ne yapacağımı bilemiyorum gibi sorular çıkıyor. Bugünlerde beni en çok düşündüren konulardan biri de üniversitelerin verdikleri eğitim kadar istihdam ve yönlendirme meselelerinde de büyük işlev görmeleri gerekiyor. Bu bir bahsi diğer, belki başka zaman konuşuruz. Fakat bugün gündemimiz ikinci ek yerleştirme. Bunu bir tanımlayabilir miyiz hocam? İlk kez bu konuyu gündemine alan insanlar var toplumda.
Evet. Aslında şöyle, normalde üniversite sınavlarının bir rutini vardı. Önce sınavlar yapılır, öğrencilerin puanları ve sıraları hesaplanır. Öğrenciler bu hesaplanan puanlar ve sıralarla normal genel tercih döneminde ilk tercihlerini yaparlardı ve üniversitelere yerleşirlerdi. Tabii bazı bölümler yeterince ilgi görmeyince bu bölümlerin bir kısmının kontenjanları dolmamaya başladı son yıllarda. Eskiden genel olarak tüm bölümlerin neredeyse kontenjanları dolardı. Ama son yıllarda özellikle hem kontenjan artışlarının yüksek olması, yani bazı bölümlerin kontenjanlarının artması, çoğu yerde fazla sayıda üniversitenin açılması, yani 1 milyona erişen bir kontenjan rakamımız oldu. Aslında baktığımızda liseden mezun olan aday sayısıyla, öğrenci sayısıyla üniversiteye alınacak aday sayısı arasında korelatif bir ilişki var. Yani 1 milyon civarında öğrenciyi mezun ediyoruz. 1 milyon civarında öğrenciyi de akademiye alıyoruz. O sayıda, evet, o sayıda koltuk ayırmış durumdayız diyelim daha amiyane tabirle.
Alacak kontenjanımız var.
Fakat öğrenciler artık şöyle bir eğilimde değiller. Yani hani illa bir üniversiteye yerleşeyim de ne olursa olsun eğiliminde değiller. Daha çok ilgi ve beklentilerine cevap verebilecek bir takım bölümlere girmek için bazen bu süreci 1 yıl, bazen 2 yıl, bazen 3 yıl uzatabiliyorlar. Dediğimiz gibi rutin akışta ilk genel yerleştirmeden sonra belli bir sayıda bir boş kontenjan oluşabiliyordu. Hem yerleşmeyenlerden kaynaklı hem de yerleşip de kaydolmayanlardan kaynaklı. Diyelim öğrenci yerleşmiş ama sonradan fikir değişmiş, gidip o okula kaydını yaptırmamış. Dolayısıyla orada da bir boşluk oluşuyordu. Bu boşluğun yaklaşık 90-100 bin, bazı yıllar 120-130 bin, biraz böyle sistemin değiştiği yıllarda 180 binlere falan çıktığını gördük bu boşlukların. Tabii bu yıl biraz farklı bir yıl oldu. Şundan dolayı farklı bir yıl oldu. Özellikle sınava hazırlık süreci bildiğiniz gibi pandeminin gölgesinde, salgın sürecinin gölgesinde yürütüldü. Geçen sene de Mart ayından itibaren bu süreç salgının gölgesinde yürütülmüştü ve o sıkıntıya binaen Yükseköğretim Kurulu hem barajın 180'den 170'e düşürülmesini sağlamıştı, hem sınavdaki TYT süresini 30 dakika uzatmıştı. Dolayısıyla hani pandemi dolayısıyla çocuklara aslında birazcık süreci kolaylaştırmaya çalışmıştı bir önceki yıl.
Pozitif bir, evet.
Evet. Bu yıl da biz aslında aynı pandeminin yoğunluğu devam ediyorken barajların yine aynı geçen yılda olduğu gibi 170 ve 150 olarak sürdürülebileceğini düşünüyorduk ama bu yıl tekrar eski haline getirdi ÖSYM bu barajları ve 180'e çıkardı. Onun arkasından sınavları da zor yapınca birazcık, özellikle sınavı matematiğin üstüne yıkınca, diğer branşların ölçme değerlendirme açısından birazcık zaaf yaşaması ortaya çıkınca, doğal olarak sınavın ikinci ayağı dediğimiz AYT'de alan yerleştirme testi kısmındaki hesaplanan puanlarda adayların beklenenden daha az sayıda barajı geçtiğini gördük. Yani geçtiğimiz yıl 600 bin kişinin sayısalda barajı geçtiği yılda bu yıl 390 bin kişi geçti. Geçen yıl 1 milyon kişinin üstünde adayın barajı geçtiği yılda bu yıl 680 bin aday geçti eşit ağırlıkta gibi. Dolayısıyla tercih yapacak aday sayısı azaldı.
Neredeyse 3'te 1 oranında
Evet, tercih yapacak aday sayısı azalınca doğal olarak biz okulların kontenjanlarının tam manasıyla dolamayacağını işaret etmiştik bu durumdan dolayı. Öyle de oldu. İlk yerleştirme sonrasında yaklaşık 295 bin kontenjanın boş kaldığını gördük. Daha sonra birinci ek yerleştirme, tabii bu arada kontenjanın bu kadar boş kalacağını kamu yöneticileri de farkına varınca olayın, biraz işte vakıf üniversiteleri de bu anlamda zannedersem bir uyarılar yaptılar.
uyarılarda bulununca.
Bu sorun salt vakıf üniversitesi sorunu değil, devlet üniversitelerinde de çok fazla sayıda boş kaldı. Şu anda mevcut boşluğun daha çoğu devlet üniversitelerinde var olan boşluklar.
Bu 290 bin dediğinizin.
Evet, evet. Bu nedenle ilk ek yerleştirme yapılmış oldu. Yani bu seneye mahsus iki ek yerleştirme yapılmasına karar verildi. İlki yapıldı. İkincisine ise aslında ilk genel yerleştirme ile ilk yerleştirmeyi normal önceki yılların prosedürüne uygun olarak yaptılar. Şimdi ikinci ek yerleştirmeye ise ekstradan önceden 150 barajını geçemeyen ama 140 ile 150 arasında TYT puanı alan öğrenciler şimdi barajı geçmiş sayılacak ve tercih havuzuna girecekler. TYT'den sonra AYT ile hesaplanan sayısal sözel eşit ağırlık ve dil puanlarında da geçmişte 180 barajını geçemeyen ama 170 ile 180 arasında puan alan adaylar da şimdi yeniden puanları bugün hesaplandı ve onlar da bu ikinci ek tercihte tercih yapma hakkını elde edecekler. O ilk yerleştirme ile birlikte yaklaşık olarak 40 bin aday yerleşti. Şu anda 224 bin kişilik bir boş kontenjanı olduğunu biliyoruz.
Neredeyse dörtte bir hocam.
Evet.
Her dört koltuktan biri boş.
Evet. 224 binlik boş kontenjan var. Peki tercih yapacak ne kadar aday var şu anda ek yerleştirmede? TYT'de yaklaşık 140 ile 150 arasında 390 bin tane adayın olduğunu biliyoruz yaklaşık olarak. AYT'deki puan türlerine göre orada farklılık gösteriyor. Örneğin sayısalda 170 ile 180 arasında 90 bin, sözelde 140 bin, eşit ağırlıkta da yaklaşık olarak 170 bin civarında öğrenci bulunuyor. Dilde de 5 bin civarında ama bunların hepsini topladığımızda işte 400 bin gibi bir rakam falan çıkıyor ama bu tekil aday sayısı değil. Doğal olarak tekil aday yaklaşık 180 bin tane falan tekil adayı ilgilendiren bir durum olduğunu tahmin ediyoruz şu anki mevcut durumda.
O zaman diyorsunuz ki hepsi tercih yapmış olsa gene 50 bin boş kalacak. <laughs> Yani büyük olasılıkla bunlar da tercih yapmayacaklar.
Yani <laughs>
Bir miktarı yine yapmayacak.
ya şöyle 2 yıllık tercih yapacak adaylar tekil adaylar. Yani oradaki 390 bin kişi dediğimiz tekil adayı.
Hmm. Hmm.
Orada yaklaşık bir 120 bin civarında 2 yıllıklarda boş kontenjan var. Hatta 100 bin veya 120 bin civarında. Şu anda tam rakam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi oradaki tüm adaylar dahi tercih yapmış olsa evet belki kontenjanları doldurabilirler ama bu adaylardan bazıları diyelim ki hiç tercih yapma fikrinden vazgeçmiş olacaklar.
Tabii.
Yeniden hazırlığa başlayanlar oldu çünkü bu arada epeyce de gecikti süreç.
Tabii.
Biz biraz daha hızlı sürecin işlemesini bekliyorduk ama ÖSYM burayı çok hızlandıramadı işin açıkçası.
Hı hı.
Şu anda üniversitelerin de pek çoğu eğitime başladılar zaten.
Başladılar tabii. Hele bu sene bir de bir yıl bir ay geç başladık.
Tabii. Tabii.
Ona rağmen yetişmedi öğrenciler.
Ona rağmen başladı, evet.
Evet.
Şimdi henüz daha bu tercihlerin hangi tarihte alınacağı dahi bugün belli değil. Yani bugün sadece puanlar hesaplandı. Yanılmıyorsam önümüzdeki hafta içerisinde bir takvim belirleyecekler ve ona göre adaylar tercihlerini yapacak, yerleştirme işlemi tamamlanacak.
Hı hı.
Ondan sonra üniversiteleri kayıtlarını aldıklarında büyük ihtimalle bu süreç Kasım ayının ilk haftasını bulacak gibi duruyor.
Bulacak. Burada bir spekülatif soru sorayım hocam. Puanların 140'a düşürülmesi ya da 170'e düşürülmesiyle yeniden hesaplanması durumunda bu sıralamalarda ya da genel olarak ilk sınav sonuçlarına göre bir adaletsizlik, bir şaşma falan söz konusu olabilir mi?
Yok hocam, şöyle olsaydı olurdu. Eğer barajları değiştireceğiz fikri ilk ortaya çıktığında henüz tercihler genel tercihler yeni başlamıştı.
Hı hı.
Şayet o zaman bu barajlar değiştirilip öğrenciler hemen o zaman tercih havuzuna alınmış olsalardı, o zaman belki bazı öğrenciler için bir haksızlık olmuş olabilirdi. Nasıl? Örneğin öğrenci diyelim ki eşit ağırlıktan 179 puan alıp barajı geçemeyen bir öğrenci olsun. Diğer öğrenci de 181 alıp barajı geçen bir öğrenci olsun.
Diyelim ki 181 alanın diploma notu 60 da 179 alanın diploma notu 80. Doğal olarak normalde barajı geçmesine rağmen sıralamada bir yer edinen öğrenci, diğer durumda bu öğrenci o tarihte barajı geçirilmiş olsaydı, ekstradan barajı geçirilmiş olsaydı, diploma notunun yüksekliğiyle öbür 181 alanın önüne geçecekti. Orada bir haksızlık olabilir düşüncesiyle YÖK ve ÖSYM bu noktada kanuni bir sıkıntı çıkmasın, yasal bir sorun olmasın diye bunu ikinci ek yerleştirmeye bıraktı. Dolayısıyla şu anki ek yerleştirme aslında ikinci ek yerleştirme mevcut öğrenci için de bir avantajlı durum ortaya çıkarmış oldu.
Anladım.
Çünkü onlara da üçüncü kez tercih yapma hakkı verdiler. Ya salt şimdi 140-150 barajını geçen ve 170-180 barajını geçen salt bu öğrenciler tercih yapmayacak şu anda ikinci ek yerleştirmede.
Hmm. Hmm. Diğerlerine.
Bunlara ilave olarak daha önceki iki yerleştirmede herhangi bir programa yerleşmemiş olan öğrenciler de yine tercih yapma hakkına sahip olacaklar.
Ha. Bu da bir opsiyon olarak onlara sunmuş oldu.
Evet, evet.
Peki hocam burada şimdi ben de biraz baktım bu boş kalan kontenjanlara. Gerek coğrafi olarak farklılaşıyor. Hani doğu, batıya doğru geldikçe doluyor, doğruya doğru gidecek boş kalıyor. Gerek işte vakıf üniversite ile devlet üniversitesi arasında bir dengesizlik, gerekse de bölüm ve fakülte açısından bir dengesizlik. Şimdi burada acaba nereye doğru yoğunlaşıyor? Sizin istatistik birikiminiz nedir gördüğünüz?
Yani ben bir puan türleri itibariyle baktığımda bu sene eşit ağırlıkta fevkalade yüksek sayıda boş kontenjanın olduğunu gördük. Yani bunun da herhalde en önemli müsebbibi matematik sorularının zorluğundan kaynaklı olarak eşit ağırlıkta bazı bölümlerin puanlarının ve sıralarının çok gerilere gitmesi. Mesela hukuklar genellikle 30-35 bin bandında devlet üniversitelerinde noktalanırdı. Bu sene ta ki 70 bininci sıradaki öğrenciye kadar devlet üniversitesinde hukuk programına öğrenci yerleşti. Hakeza bu eşit ağırlıktaki en yüksek puanlı bölümlerden bir tanesi. İşte psikolojiydi, sınıf öğretmenliğiydi, ondan sonra iktisatta işletmeydi falan derken bir baktık ki eşit ağırlıktaki çoğu bölümde önemli boşluklar oluşmuş. Mesela şu anda en yüksek boş kontenjanın olduğu bölümün işletme olduğunu tahmin ediyorum. Hemen ben şuradan da bir bakmaya çalışayım, size söyleyeyim. Mesela şu anda işletmede 4692 tane boşluğun olduğunu görüyoruz. Yani bu baktığımızda önemli bir şey. Bankacılık ve sigortacılık 2 yıllık hakeza 4200, iktisat 4200. Yani işletme ile iktisadın zaten çok bariz bir farkı yok. Genel olarak aynı bölümler.
Burada bir İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin geri gidişi mi var hocam? Öyle bir açık çıkıyor ortaya.
Ya şöyle hocam, fakültenin geri gidişi mi diye değerlendirmek lazım bunu. Yoksa bu tip programları Aslında Türkiye'nin her üniversitesinde bir İktisadi İdari Bilimler Fakültesi açma sorunu mu diye düşünmek lazım. Bunu da ben aslında şey yapabilirim, söyleyebilirim. Çünkü evet, iktisadi ve idari bilim programları genel olarak birbiriyle çok yakın alanlarda çalışıyorlar. Yani iktisadı mezununun çalıştığı yerde işletmeci çalışıyor, işletmecinin çalıştığı yerde çalışma ekonomisi mezunu çalışıyor.
Ekonometri, maliye, evet, evet.
Ekonometrik, evet tabii kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler de bu devreye giriyor.
Evet.
Dolayısıyla orada bir çok büyük bir saha işgali var birbirinin. Bu bir. İkinci olarak çok üniversitede var. Bir de açılması en kolay fakülte herhalde hocam. Yani bir mühendislik gibi şey yok.
Laboratuvar ya da diğer
Laboratuvar gereği yok vesaire. Bir tıp gibi böyle hastane açma gereği yok vesaire.
Evet, maalesef.
Açılması en kolay fakültelerden birisi olduğu için çok yerde açılıyor. Aşırı kontenjanları vardı, çok kontenjanları vardı. Bir de şöyle söyleyelim. Evet, bazı üniversitelerde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi gerçekten çok iyi öğrenciler falan yetiştiriyor ama bazı üniversitelerinde bu alandaki yetiştirdiği öğrencinin gerçekten çok yüksek nitelik düzeyinde olduğunu da söylemek bence mümkün değil.
Söylemek doğru olmaz.
Yani birazcık şeye bağlı bu.
Anladım.
Üniversitenin bulunduğu lokasyonun hangi iş çevresinde olduğuna da bağlı hocam birazcık. Ya siz şimdi daha yani atıyorum İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi böyle işletme alanının daha yaygın olduğu, ticaretin daha yaygın olduğu bir şehirde bir işletme programı, bir iktisat programı eğitimi verdiğinizi düşündüğünüzde, bir de atıyorum işte nerede, Bartın gibi, Yozgat gibi, ne bileyim Bilecik gibi bir yerde, yani işletmenin daha zayıf olduğu yerlerde bu eğitim vermeye kalktığınızda doğal olarak oradan mezun olanlar sadece teorik eğitimi alarak mezun olmuş oluyorlar.
Daha organik bir problem yani. Çok kısa zamanımız kaldı ama bizi izleyen özellikle yeni 140 puanla puanı hesaplanmış ve kendisine gün doğmuş insanlar var. Bunlara kısa cevap alayım, bir iki soru daha sorayım hocam. Tercih yapmayı tavsiye ediyor musunuz?
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu anda şöyle bir kural var. Genel yerleştirmede bir bölümün taban puanı oluşmuşsa, yani kontenjanını doldurmuşsa ama o bölüme kaydolmayanlardan kaynaklanan sebeple 2 kişilik, 3 kişilik, 5 kişilik kontenjan açıkları oluşmuşsa onlara sadece bir puan zorunluluğu var. Yani sizin o puanı geçme zorunluluğunuz var. Onun dışında kontenjanı dolmamış pek çok devlet ve vakıf üniversitesi programı var. Ben öğrencilere bu ikinci ek yerleştirmede özellikle 140-150 ve 170-180 bandında olan öğrencilere kesinlikle tercih yapmalarını ve özellikle de bu kontenjanı dolmamış olan, taban puan zorunluluğu olmayan bölümleri tercih yapmalarını tavsiye ediyorum.
Oluşmadı
Ki şöyle genel yerleştirmeden daha çok yerleşme şansları olduğunu söyleyebilirim şu tercihte.
bu tercihlerde.
Evet.
Peki bunun akademi açısından değerlendirdiğinizde akademide öğretmenler, hocalar çok zorlanacaklar mı?
Biraz zorlanacaklar.
Bunlar çok düşük puanlar diye.
Tabii biraz zorlanacaklar. Bunu Nasıl ifade etmeye çalışayım? Genel yerleştirmede öğrencilerin sosyal mecralardan bize sordukları sorularla şu an ikinci ek yerleştirmedeki soru profillerini kıyasladığımızda o soruların niteliğinden de gelecek öğrencinin niteliği hakkında az çok fikir sahibi oluyoruz.
Anladım. Büyük bir havuzdan
Biraz akademi özellikle bu ikinci tercih döneminde yerleşen adaylarda biraz zorlanacak mı? Evet, zorlanacak. Ama bu şu demek de değil, yani sınav performansı, akademik performansta her zaman korelatif bir ilişki gösterir, aynı oranda gider. Böyle de değil.
değil tabii.
Bazen çok alt puanlarla yerleşen öğrenciler okul birinciliğiyle okulunu da bitirebiliyorlar. Bu biraz da tabii kesinlikle.
Bazen girişimci, sosyal girişimcilik yönleri çok yüksek oluyor ve hayatı başka bir pencereden orada görebiliyorlar. Kampüs hayatında.
Evet.
Bir son bir soru merak ediyorlar. Şimdi tamam tercih de yaptık ama okullar kapalı, yüz yüze eğitim var mı yok mu, nereye gideceğiz? Kazandıklarında kampüslerde eğitim var mı hocam? Nasıl durum?
Valla şu anda başladı bildiğim kadarıyla çoğu yerde.
Başladı.
Bazıları hibrit devam ediyor. Bazıları işte tam süreli öğrenci almaya çalışıyor. Bu tabii üniversiteden üniversiteye göre değişiyor. Ben tahmin ediyorum ki bundan önceki 1,5 yılda eğitimde çok şey kaybedildi. Özellikle uzaktan eğitimle hep süreç yürütülmeye çalışıldı. Bu bazı üniversiteler bunu başarıyla gerçekleştirebilirken çoğu üniversite ne yazık ki istenen başarıyı, performansı gösteremedi. Bu zorunluluktan dolayı ben çok önemli bir mevzu yaşanmadığı sürece bu yıl eğitimin kah yüz yüze, kah uzaktan devam edeceği kanaatindeyim.
Devam edeceğiz.
Umarım ki çok büyük bir sorun da çıkmasın.
İnşallah. Son bir soru hocam. Böylece bu ek yerleştirmeyi kapatalım. Bir açık öğretim olgusu var Türkiye'de. Gerek Anadolu Üniversitesi'nin gerek diğer bazı üniversitelerimizin açtığı. Son yıllarda eskiden bizim zamanımızda isteyen tercihine yazan kazanıyordu. Şimdi onların da bir kontenjanı var. Orada da bir sıkışma var mı? Boşluklar ne durumda?
Var.
Ve oraları tavsiye eder misiniz?
Evet, evet. Ya şöyle aslında açık öğretimde bizim üniversiteye girdiğimiz yıllarda bir kontenjan sınırı olmazdı hocam.
Yoktu.
Bilmiyorum sizin zamanınızda da yoktur.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Evet.
Bizim de yoktu.
Dolayısıyla barajı geçen her aday tercih ettiği takdirde yerleşirdi. Fakat son yıllarda açık öğretim programlarına bir kontenjan sınırı koydular.
Hı hı.
Şu anda pek çoğunun da kontenjanı büyük ölçüde doldu. Yani bu kontenjan boşluğunun herhalde en fazla %10 veya 15'i zannedersem açık öğretim programlarından oluşuyor.
Hmm.
Geri kalan kısım örgün yüz yüze öğretim veren programlardan oluşuyor.
Açık öğretimin müşterisi var yani.
Var.
O devam ediyor.
Evet, evet. Şöyle açık öğretimin müşterisinin bir kısmı da, hatta bununla ilgili bir çalışma da yapmıştım yıl içerisinde. Üniversitedeki örgün öğretimdeki yaş klasifikasyonuyla açık öğretimdeki yaş klasifikasyonunu karşılaştırdığımızda özellikle 24 yaştan sonra açık öğretimlerin daha arttığı, 24 yaşın öncesinde de örgün öğretimlerin daha arttığı bir süreç karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla açık öğretime bir yaş sınırı olmaksızın veya hali hazırda bir Çalışma hayatına devam edenlerin de sürdürebildiği bir eğitim olduğu için burada kontenjanla ilgili bir sıkıntı yok.
Daha bir yaşam boyu öğrenme ya da ikinci üniversite ya da yenilenme.
Evet.
Çünkü biliyorum bazı arkadaşlarım profesyonel hayatları varken mesela Arap dili ve edebiyatı okuyor, işte çocuk gelişimi okuyor. Çok farklı alanlardan eğitim alanlar olabiliyor.
Kesinlikle, evet. Hatta şöyle, onun için ayrıca bir sınava bile girmeye gerek yok. Halihazırda bir üniversitede lisans ya da ön lisans okuyanlar açık öğretimde de muadil bir programa, kendi eşdeğer programa değil ama statü olarak muadil bir programa geçiş yapabiliyorlar.
Geçiş yapabiliyor.
Mesela işte diyelim ki bir üniversitede Türkçe öğretmenliği okuyan, diyelim sizin üniversitenizde Türkçe öğretmenliği okuyan bir arkadaş isterse açık öğretimde gidip bir işletme, bir iktisat, bir kamu yönetimi, bir sosyoloji, bir tarih, herhangi bir sınava girmeden doğrudan başvurarak bu eğitim alabiliyor.
Tarih. Değil mi? Evet, okuyabilir. Hocam soru çok, çok da sıcak bir konu ama sizi burada dinleyicilerimiz gördü. Zaten tanıyorlar, biliyorlar. Twitter'dan ya da başka platformdan size soru sormaya devam edeceklerdir.
Evet. Evet.
Ama biz sınırlı süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ederim. Katılımınız ve sıcak, samimi ve böyle pratik nokta vuruşu cevaplarınız için.
Estağfurullah.
Umarım başka programlarda görüşürüz dileyelim.
Görüşmek üzere.
Ve müsaadenizle bugünkü programı kapatayım. Değerli izleyenlerimiz, Eğitim Gündemi programı bütün ek yerleştirmeye dahil olacak olan öğrencilerimize başarı dileklerimle bugünlük de bu kadar. Yeni bir programda görüşmek üzere.